Karabük'ün Safranbolu ilçesinde, otomobilin çarptığı sincap, tedavisinin ardından doğal ortamına bırakıldı. Safranbolu'da seyir halinde olan otomobilin sürücüsü yola fırlayan sincapa çarparak yaralanmasına sebep oldu. Sürücü, hareketsiz sincabı otomobiline alıp, yakındaki bir veteriner kliniğine götürdü. Yapılan kontrolde sincapın kafa travması geçirdiği tespit edildi. Veteriner İlker Başdağ, 10 gün süren tedavisinin ardından sağlığına kavuşan sincapı doğal ortamına bırakmak istedi. Yakındaki bir okulun bahçesine bırakılan sincap, koşarak sınıfa girdi. Başdağ, bunun üzerine sincapı buradan alıp okulun arkasında bulunan bahçedeki ceviz ağacının altına bıraktı.
Bırak bırak bırak, serbest bırak, okula girme. Kapıyı
Bir süre burada ileri geri koşan sincap gözlerden kayboldu. İlker Başdağ geldiğinde felç halindeydi. Tamamen hareketsiz bir şekildeydi. Yapılan tedavi sonucu günden güne iyileşerek eski haline döndü. Biz de doğasına geri saldık, dedi.
Hadi bakalım. Hadi bakalım. Yoldan çıkamadı bir türlü. O tarafa çıkarsa çok iyi olacak. Şimdi şöyle girsin. Haydi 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 haydi. Haydi oğlum. Haydi oğlum. Koş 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 koş. Tamam. Bu kadar. Hadi oğlum o seti bir atla. Haydi. Haydi haydi haydi. Koş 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 koş. Tamamdır.
Yaklaşık 10 gün önce vatandaş arabasıyla çarptığını söyleyerek kliniğe getirdi sincabı. Ön muayenesini yaptık. Kafa travması olduğunu gördük. Geldiğinde tam felç halindeydi. Tamamen hareketsiz bir şekildeydi. Yapılan tedavi sonucu günden güne, günden güne iyileşerek işte bu hale geldi. Bugün de artık eski haline döndüğünü düşünerekten doğasına geri saldık.